Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili adaylarımız sizleri.
Seçim çalışmaları kapsamında kalabalık partili grubuyla Seben ilçesine giden Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili adayları Şükrü Gülez ve Mihriban Budak Yerlikaya ilçede büyük ilgiyle karşılandı.
Partisi milletvekili
Araç konvoyuyla ilçeye giriş yapan Milliyetçi Hareket Partisi Teşkilatı ilk olarak kamu kurum ve kuruluşlarını gezdi. Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Milletvekili adayları pazar yerinin yanı sıra sanayi esnafını da gezdi.
Desteklerinize ihtiyacımız var. Bu dönem farklı bir dönem. Bakın her zamankinden fazla MHP'ye ihtiyaç olduğu bir süreç. Ülkemiz iyiye gitmiyor. Bölünmenin eşiğine geldi. Sadece oy vererek değil, çalışarak, ikna ederek insanlar, siz esnaf olduğunuz için çok insanla muhatap oluyor.
Akşam saatlerine kadar ilçede çalınmadık kapı bırakmayan milletvekili adayları akşam saatlerinde ise köy muhtarlarıyla yemekte bir araya geldi. Köy muhtarlarının ihtiyaçlarını soran ve sıkıntılarına çözüm arayan Bolu Milletvekili adayı Şükrü Gülez ilk olarak açılım sürecinin etkilerini anlattı.
Ülkemiz sıkıntılı bir sürece doğru gidiyor. İzlemiş oldukları basiretsiz ve bölücü politikalar neticesinde Doğu ve Güneydoğu bölgemiz ciddi anlamda PKK'nın hakimiyetine terk edilmiş, polisimiz karakoluna çekilmiş, askerimiz kışlasına çekilmiş, meydan PKK'lı teröristlerin kontrolüne bırakılmış, alan hakimiyetini onlar kazanmıştır. Halbuki bizim iktidar dönemimizde ve bizden önceki dönemlerde verilen mücadele sonunda Abdullah Öcalan yakalanmış, terör sıfıra indirgenmiş, sıfırlanan terör planlı ve programlı bir şekilde tekrar arttırılmak suretiyle tavizler verilerek, şımartılarak bu insanlar tekrar büyütülerek terörle mücadeleden vazgeçilmiş, müzakere edeceğiz diye eli kanlı bebek katiliyle aynı masaya oturulmuş ve bundan da bir şey elde edilmemiştir tabii. Bu çözüm süreci adı altında denilen çözümsüzlük süreci bizlere son derece sıkıntı verecek bir süreçtir.